Tasavvuf İslam'dan ayrı bir din midir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşlerim, tasavvufun İslam'dan ayrı bir din olduğu düşünülebilir mi? Nitekim biz tasavvuf kitaplarına baktığımızda, bugün tasavvufu savunma mahiyetinde de yazılmış kitaplara bakacak olursak, tasavvufta yer alan bütün tatbiklerin, evrad-ı ezkarın, amali salihanın hemen tamamının sünnette mutlaka belli bir yerinin olduğunu, sünnette mutlaka bir mesnedinin olduğunu görüyoruz. Onun için tasavvuf ayrı bir dindir, tasavvuf Hint kültüründen etkilenerek tesis edilmiş olan bir meşreptir gibi çok ezberci yaklaşımlara hiçbir şekilde itibar etmeyelim. Bunlar tasavvufun ne tarihini ne mahiyetini doğru düzgün bilmeyen, tasavvufun ıstılahlarına vakıf olmayan, tasavvufun amaç ve gayesine yabancı olan insanların ortaya atmış oldukları ve daha ziyade oryantalistlerden etkilenerek, müsteşrik iddialardan etkilenerek savunmuş oldukları bir iddiadır. Tarihe baktığımızda tasavvuf büyüklerinin aynı zamanda bu dinin de büyük zatları, önde gelen insanları olduğunu görüyoruz. Birçok bunu yüzlerce misalle örneklendirmemiz mümkündür. Hem tasavvuf meşayihi olup da hem de insanların irşadına, hidayetine vesile olmuş olan yüzlerce, binlerce insan vardır, büyük zatlar vardır. Bunlar aynı zamanda fıkıhta, akidede, tefsirde, hadiste vesaire diğer ulûm-i İslamiye'de de önder olan zatlardır. Ve aynı şekilde yine ulemamız, muhaddislerimiz, müfessirlerimiz mutlaka belli bir tasavvufi meşrebe bağlı olmayı kendi adlarına bir menhec edinmişlerdir. Eğer tasavvuf dinden ayrı bir şey olacak olsaydı, İslam'dan ayrı bir şey olacak olsaydı bu kadar ulemanın böyle bir yola intisap etmesi düşünülebilir miydi? Elbette düşünülemezdi. Yani biraz akletmek lazım. Niye bu tarikten gidiyorum, bu yoldan gidiyorum? Çünkü insan sırf bu açıdan bakacak olursa, hani Efendimiz buyuruyor ya, ittebi'ul ulema, alimlere tabi olun. Yani ulemaya bakacak olsa, sırf bu zaviyeden biraz akıl yürütüp de kendine gelecek olsa böyle bir iddiayı ortaya atmaktan en hafif tabirle utanır. Yani İmam-ı Rabbani Hazretlerinin tarihte Ekber Şah ile vermiş olduğu mücadeleye bakacak olsak böyle bir iddia insan ortaya atabilir mi? Ekber Şah yeni bir din tesis etmeye çalışıyor. Dini ilahi diyor. Bunun adına Hristiyanlıktan, Yahudilikten vesaire diğer dinlerden ortaya karmaşık bir din çıkarıyor. Bu dinin selamı değişik, bu dinin kurbanı değişik, bu dinin namazı değişik. Böyle bir din tesis etmek için sultasını da kullanıyor. Devlet erki de elinde olduğu için devlet gücünü de kullanıyor. Fakat İmam-ı Rabbani Hazretleri kaleminin son mürekkebine ve kanının son damlasına kadar bütün heyecanıyla, bütün hamiyeti İslamiyesiyle onunla mücadele ediyor. Yani bu mücadeleyi okuyan İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Kur'an ve sünneti neşretmek için bidatler karşısında vermiş olduğu o mücadeleyi okuyan bir insan böyle bir iddia ortaya atmaktan en hafif tabirle utanır. Ve yine tarihte yakın dönemde de yaşamış olan tasavvuf büyüklerinin ve bugünün de canlı misali olarak zikredebileceğimiz tasavvuf büyüklerinin, meşayihimizin vermiş olduğu mücadeleyi, insanları Allah'ın dinine çağırmasını, çağırmış oldukları şeylerin hiçbirisinin Kur'an ve sünnette istenen, talep edilen şeylerin dışında bir şey olmamasını gören bir insan böyle bir iddia ortaya atar mı? Elbette atamaz, atmaz. İfade ettiğimiz gibi bu neden kaynaklanıyor? Bu işte ruhun farklı noktalardaki gücüne vakıf olmayan, ruhlar arasındaki münasebetin ne manaya geldiğini bilmeyen ve tasavvufun amaç ve gayesine yabancı olan insanların müsteşriklerden, oryantalistlerden etkilenerek ortaya atmış oldukları iddiadır. Böyle bir iddia zımnen tekfiri barındırdığı için de son derece tehlikelidir. Böyle şeylerden sakınmak gerekir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.